İş vaktinin cumaya denk gelmesi, cuma namazını kılmamak için geçerli bir mazeret olabilir mi? Kıymetli kardeşlerim, cuma namazı hür, mazereti olmayan ve mukim olan her Müslüman erkeğe farz-ı ayındır. Ayrıca hadis kaynaklarında cuma namazının fazileti, kuvvetli bir farz olduğu ve bu namazı özürsüz olarak terk etmenin büyük günah sayıldığı konusunda sahih hadisler bulunmaktadır. Örneğin, önemsemeyerek üç cumayı terk eden kimsenin kalbini Allah mühürler. Bir takım kimseler ya cuma namazını terk etmekten vazgeçerler ya da Allah onların kalplerini mühürler ve artık onlar gafillerden olurlar. Bu hadis-i şerifler cuma namazını terk etmenin bir Müslüman için ne kadar sakıncalı olduğunu ifade etmeye yeterlidir. Dinimize göre hasta ve yolcu olanlarla stratejik önemi haiz yerlerde hizmet verenler hariç, akıllı ve ergenlik çağına gelmiş her Müslüman erkeğe cuma namazı kılmak farzdır. Hürriyeti kısıtlanmış veya namaza gitmesi nedeniyle işinden olması kuvvetle muhtemel olan kimse için bu durum geçici bir mazeret kabul edilebilir. Selametle kalınız.